Eksi parantezini almayı aslında daha önceden de yaptık. Eksi parantezini almak demek aslında eksi bir parantezini almak demektir. Ancak çarpmada bir yazılmadığı için sadece eksi yazılır. Eksi parantezine aldığımızda şu örneği inceleyelim. Eksi b artı a eksi üç, eksi başı yazılır, parantez açılır. Parantezin içine bütün terimler işaret değiştirilerek yazılır. Yani eksi b iken artı b oluyor, artı a iken eksi a oluyor, eksi üç iken de artı üç oluyor. üç eksi b eksi parantezine alındığında artı üç eksi üç oldu, eksi b artı b oldu. Örneği inceleyelim. iki eksi üç a artı dört b eksi parantezine alıyorum. Artı iki eksi iki oluyor. Eksi üç a artı üç a oluyor. Artı dört b eksi dört b oluyor. A eksi b ile b eksi a'yı da daha önce incelemiştik. A artı iken burada eksi, b eksi iken burada artı. Yani eksi parantezine alınmış A hali aslında b eksi a. A eksi b'yi eksi parantezine aldığımızda artı a eksi a oluyor. Eksi b artı b oluyor. Yani parantezin içi eksi a artı b oluyor. Değişme özelliği olduğunu biliyoruz. Artı b'yi ben sola, eksi a'yı sağa alırsam eksi a artı b, b eksi a olur. Yani a eksi b, b eksi a'nın eksili haline eşittir. Dolayısıyla aralarındaki fark sadece işaretlerinin farklı olmasıdır. O halde a eksi b'yi b eksi a'ya böldüğümde mesela a eksi b beş ise b eksi a bunun ters işaretlisi eksi beş olacaktır. Böldüğümde geriye eksi bir kalır. Benzer şekilde x eksi y ile y eksi x de aynı durumda. Bunları da bölersem sonuç ne olur? Eksi bir olur. Benzer şekilde b eksi a'yı da eksi parantezine alırsak a eksi b'yi elde ederiz. Yukarıda yazdığımız örnek burada da varmış. X eksi y bölü y eksi x eksi bir, a eksi dört bölü dört eksi a aynı sebepten eksi bir. yedi eksi iki a, iki a eksi yedi sonuç eksi bir. Bu ifadeyi inceleyelim. Yukarıda artı a var, aşağıda eksi a var. İşaretler farklı. Eksi b var, artı b var. Yine işaretler farklı. Artı iki var, eksi iki var. İşaretler farklı. Aynı durum söz konusu. Dolayısıyla bunları böldüğümüzde sonuç eksi bir olur. Bu ifadeyi inceleyelim. Artı k, eksi k, eksi t, artı t. Burada bir sıkıntı yok. Ancak eksi iki, eksi iki değişmemiş. Yani birbirinin eksi bir ile çarpılmış halleri değiller. Eşittir eksi bir diyemeyiz.
Terimlere baktığımızda ilk terim x çarpı a artı b, biliyorsunuz çarpma terimi birleştiriyordu. İkinci terimde eksi y çarpı a artı b. Terimlerde a artı b çarpanları ortak. Dolayısıyla a artı b parantezini almamız lazım. A artı b parantezine aldığım için a artı b'yi en başa yazıyorum. Parantezi açıyorum. A artı b'ler sadeleşti. Burada x kaldı. Eksi burada da y kaldı. Benzer şekilde a eksi b'ler ortak. A eksi b parantezine almam gerekiyor. A eksi b parantezine aldım. A eksi b'ler sadeleşti. İlk terimde x, eksi ikinci terimde y kaldı. üçe baktığımızda ilk terimde a eksi b varken ikinci terimde b eksi a var. Ama biliyoruz ki ben bunun işaretini değiştirirsem bunun da yerlerini değiştirebilirim. Dolayısıyla burası a eksi b olur. O halde bu artık gitti. Yeni elde ettiğim ifade x çarpı a eksi b artı y çarpı a eksi b. A eksi b'ler ortak. A eksi b parantezini aldım. A eksi b'ler sadeleşirse ilk terimde x artı ikinci terimden de y geliyor. İlk terimde x eksi üç, ikinci terimde üç eksi x var. Bunun ters işaretlisi var. Yine burayı eksi yaparak bunu da x eksi üç yapıyorum. Burası gitti. X eksi üçler ortak. X eksi üç parantezini alıyorum. X eksi üçler sadeleşti. İlk terimden beş, eksi ikinci terimden a. Beşinci örneği beraber inceleyelim. İlk terim iki çarpı a artı b. İkinci terim a, üçüncü terim b. Ve bu üç terimde ortak bir şey yok. Ancak ben şu a artı b'yi tek terim gibi düşünüp başında bir çarpanı varmış gibi düşündüğümde, bakın iki terim olarak düşündüğümde a artı b'ler ortak olur. O halde a artı b parantezine alabilirim. A artı b gitti, a artı b gitti. A artı b böldüğümde ilk terimden iki geliyor. İkinci terimden de bir geliyor. A artı b çarpı iki artı bir oluyor. Bu da üç çarpı a artı b yapar. iki çarpı a artı b var. Başka a artı b yok. Ancak biz şu eksi a eksi b'yi eksi parantezine alırsak işaretleri değişeceği için parantezin içi a artı b olur. A artı b'ler ortak hale geldi. A artı b'yi başa yazıyorum. Parantez açıyorum. A artı b gitti. A artı b gitti. Burada iki kaldı. Burada da eksi bir kaldı. Çünkü a artı b'yi a artı b'ye böldüğümde bir geliyor. İşareti de eksi. iki eksi bir, bir yapar. bir ile a artı b'yi çarparsam sonuç a artı b.
İlk terimde üç çarpı a artı b var. İkinci terimde a, üçüncü terimde b var. Yine bunu tek terim gibi düşünürsem a artı b'ler ortak olur. A artı b parantezini alıyorum. Parantezi açtım. A artı b'ler sadeleşti. Burada başka bir şey kalmadığı için bir kaldı. üç artı bir geldi. üç ile biri toplarsak dört yapacak. O halde sonuç dört çarpı a artı b. üç çarpı a artı b var. Eksi a eksi b var. Yine buraya eksi parantezini aldığımızda işaretler değişir ve parantezin içi a artı b olur. Artık buraya bakmıyoruz. A artı b'ler ortak. A artı b parantezini alıyorum. Parantezi açtım. A artı b gitti. Buradan üç gelecek. Buradan da bir gelecek. İşareti eksi. üç eksi bir. üç eksi bir iki yapar. O halde sonuç iki çarpı a artı b. beş çarpı x eksi y. Bu x eksi y'yi de tek terim gibi düşünürsem x eksi y'ler ortak oldu. X eksi y parantezini aldım. X eksi y gitti. Buradan beş geldi. Arada artı var. X eksi y'yi x eksi y'ye böldüm. Buradan da bir geldi. beş bir de altı. O halde sonuç altı çarpı x eksi y. beş çarpı x eksi y. Burada ise eksi x artı y var. Bu iki terimi eksi parantezine alıp birleştirirsek eksi x artı x oluyor. Artı y eksi y oluyor. X eksi y'ler ortak oldu. X eksi y parantezine aldım. X eksi y gitti, beş geldi. X eksi y'yi x eksi y'ye bölersem buradan da bir gelecek. Eksi bir. beşten bir çıkartırsak dört. Sonuç dört çarpı x eksi y.